Ayak tabanlarımı yere koydum. Dizlerim bükülü tekrar. Şimdi ellerim, el parmaklarımı örerek başımın arkasına destek için yerleştirdim. Sanki bir hamak gibi başımın ağırlığını hafifçe ona bıraktım. Dirseklerim yanlara doğru açık, göz ucuyla görebileceğim bir açıda abdominal bükülme yapacağız. Nefes aldım verirken küreklerimi, kürek kemiklerimin alt ucuna kadar kaldırdım gövdeyi. Bakışlarım iki dizimin arasından ileriye. Nefes ver. Nefes aldım verirken kaldırdım gövdeyi. Nefes al indir. Boynunu çekmiyorsun, dikkat et. Karın kaslarını kullanarak yapıyoruz bu hareketi. üç. on tekrar yapıyorum. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz.
Do you want to know what it is?
on. Güzel. Şimdi bacakları masaya al. Tekrar kaldıracağım gövdeyi ama gövdemi her kaldırışta bir bacağım ileriye doğru uzayacak.
The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room.
kırk beş derece.
You can see it when you look out your window or when you turn on your television.
Bu şekilde yapıyoruz. Bir sağ bir sol. Haydi on tekrar birlikte. Sağ bacakla başlıyorum.
You can feel it
Nefes al aşağıda verirken kaldır gövdeyi.
when you go to church, when you pay your taxes.
üç, dört, beş, altı, yedi. Son iki tekrar. Güzel. İndir bacakları teker teker. Biraz dinlen. Karın kaslarını iyi hissetmiş olmalısın. Şimdi bacaklarımı tekrar teker teker masaya aldım. Arasını kapat. Ellerin yerde, kolların uzun. Şimdi bacaklarımı bu şekilde, kapalı şekilde sağa doğru göndereceğim. Ortaya getireceğim ve sola. Bir sağa bir sola. Karın kaslarını kullanarak tamamen bırakma burada yanda gövdeyi. Karın kaslarını aktif kullan ve geriye getirsin bacaklarını. Birlikte yapıyoruz. Bir sağa bir sola gidiyoruz.
It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth.
Haydi. Nefes alarak sağ. Nefes ver ortaya.
What truth?
Şimdi sol. Tekrar sağ.
That you are a slave.
Sol. Sağ. Ve sol. Dizlerimi ileriye doğru, yana doğru uzatıyorum. Ve toparlıyorum karın kaslarımı kullanarak ortaya. Tekrar sağ. Ve sol. Son kez yapıyorum iki tarafa da. Ve son kez sola. Güzel. Çek dizlerini göğse. Sarıl.
Güzel. Haydi devam edelim. Bu sefer de yan karın kaslarımız oblikler için criss cross yapacağız. Bacaklarımı teker teker masaya aldım. Ellerimi de götürdüm, başımın arkasına yerleştirdim. Şimdi nefes aldım. Önce bir göstereyim. Nefes aldım verirken gövdeyi kaldırdım kürek kemiklerimin altına kadar. Bir sağa çevireceğim şimdi üst gövdeyi, bir sola. Ama burada önemli nokta başım ve kollarım, göğsümün oluşturduğu üçgeni bozmadan. Yani ne dirseğimi çekeceğim ne boynumu çekeceğim yana doğru. Bunu koruyarak kürek kemiklerimin üzerinde adeta bir sağa bir sola götüreceğim gövdeyi. Haydi birlikte yapalım. Al bacakları masaya, nefes al, ver kaldır. Sol, sağ. Ortada nefes al, döndürürken nefes ver gövdeyi. Karnın yan kasları, oblikleri hisset. Sıkıştır yanlara dönerken. Son dört, üç, iki ve son kez. Güzel. İndir gövdeyi, çek tekrar dizleri. Biraz karnına vurabilirsin. Dinlendir. Güzel. Son hareketimiz oblik için burada. Yine bacaklarımı masa pozisyonuna aldım. Sol elimi getirdim. Başımın arkasına koydum destek için. Sağ kolumu omuz, omuz hizamda düz şekilde ileri uzattım, yukarı uzattım. Şimdi yine ters tarafa, sola doğru kolumu uzatıyorum. Hem yana döndüm hem ileri. Burada sıkıştırdığını hisset. Nefes al, ver, uza ayaklarına doğru. Haydi on tekrar yapalım. Bir, iki. Sanki birine bir şey uzatıyorsun şurada. Uzat, uzat, uzat ve geri. Dört, beş, altı, yedi, sekiz. İki tekrar daha yapıyorum. Ve son tekrar. Güzel. Şimdi elimi değiştirdim. İstersen biraz indir bacakları, biraz dinlen. Sağ tarafa doğru götüreceğim sol kolu. Sağ elini getir, başının altına yerleştir. Bacakları masaya al. Solu kaldır yukarı. Şimdi sağ tarafa doğru uzat. Yana döndürüyorsun ve ileriye uzatıyorsun. Yan karın kaslarını iyice hisset. Beş, altı. Yine boynunu çekmiyorsun. Karın kaslarıyla yapıyoruz hareketi. Son iki tekrar. Ve son kez. Güzel. İyice yandı. Karın kaslarımız güzel şekilde çalıştı.